Bir varmış da bir
Merhaba çocuklar, ben Benan öğretmen. Bu süreçte evlerimizde kalmaya devam ediyoruz. Sizler için somut olmayan kültürel miraslarımızdan Ebru Sanatı eşliğinde Anadolu masallarını anlatacağım.
Kaplumbağa yavrusu. Bir varmış, bir yokmuş. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, ninem beşikte şıngır mıngır oynar iken, yeşil bir ormanda küçücük bir kaplumbağa yavrusu varmış. Anne kaplumbağa her gün yavrusunu gezdirmeye çıkarırmış. Böylece yavru kaplumbağa çevresinde olanları görür ve onları tanırmış. Minik kaplumbağa etrafında bu kadar hayvanı görünce onlar gibi koşmak, yüzmek, hatta uçmak da istermiş. Günlerden bir gün annesiyle yürüyüşe çıkan kaplumbağa, "Anne, şurada yiyecek gördüm, gidip alabilir miyim?" demiş. Annesi de "Git ama çabuk dön" demiş. Kaplumbağa yavrusu annesinden ayrıldıktan sonra 2 saat geçmiş fakat ne gelen ne de giden varmış. Yavrusundan iyice ümidini kesen anne meraklanmaya başlamış. Bir süre daha bekledikten sonra bakmış olacak gibi değil. Yavrusunu bulmak için yollara düşmüş. O dere senin, bu dere benim derken aramadık yer bırakmamış. Aramaya devam ederken sonunda bir inekle karşılaşmış ve ona, "İnek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa yavrusu gördün mü?" diye sormuş. O sırada karpuz yemeye devam eden inek, Bir düşüneyim. Karşıdaki karpuz tarlasında bir kaplumbağa görmüştüm. Yanında da kurt mu yoksa tilki mi vardı bilmiyorum. Fakat yanında bir hayvan daha vardı," demiş. Bu sözleri duyan anne kaplumbağa, "Eyvah, bu hayvan benim yavrumu yemiştir," diyerek hemen işaret edilen karpuz tarlasına gitmiş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, 6 ay bir güz gitmiş. Sonunda bir bostan tarlasına varmış. Tarlanın her tarafına bakmış. Fakat eşekten başka hiçbir şey görememiş. Sonra da eşeğin yanına varıp, "Eşek kardeş, eşek kardeş, buralarda küçük bir kaplumbağa gördün mü?" diye sormuş. Eşek önce kulaklarını dikmiş, sonra "Gördüm gördüm ama sen aramakta biraz geç kaldın. Senin söylediğin kaplumbağa az önce yanında bir tilkiyle şu tepeye doğru tırmanıyordu," demiş. Anne kaplumbağa hemen eşeğin gösterdiği tepeye doğru ilerlemiş. Biraz gittikten sonra ağacın tepesinde fındık yiyen bir sincaba rastlamış. Kaplumbağanın telaşlı telaşlı yürüdüğünü gören sincap, "Hayrola kaplumbağa kardeş, acelen ne böyle, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. Bu soru üzerine anne kaplumbağa, "Sincap kardeş, başıma gelenleri sorma. Galiba yavrumu tilki kaçırmış. Herhalde dağın tepesindeki kartala verecek," demiş. Fındık kırmayı bırakan sincap, "Bak şunun yaptığına. Ama sen hiç üzülme kaplumbağa kardeş. Şimdi ben onlara öyle bir oyun oynayacağım ki hem yavrunu kurtaracağız hem de onlara iyi bir ders vereceğiz," demiş. Daha sonra da bir sıçrayışta ağaçtan inmiş ve kaplumbağaya dönerek, "Sen şu çalıların arkasına saklan ve beni bekle," demiş. Sonra da iki sıçrayışta yavru kaplumbağa ile tilkinin bulunduğu yere varmış. Tilkiyi görünce, "Hey tilki kardeş, sana güzel haberlerim var," demiş. Tilki homurdanarak, "Ne söyleyeceksen çabuk söyle, benim işim var," diye karşılık vermiş. Sincap, "Gel bak, şurada evinden kaçmış bir tavuk var. Tam senin ağzına layık. Gidip çalalım. Kendine güzel bir ziyafet çek. O yavru kaplumbağayı da şuraya bir yere sakla. Sonra işini bitirirsin," demiş. Tavuk lafını duyan tilki artık durabilir mi? Hemen sincapın yanına koşup, "Önüme düş de şu tavukları görelim," demiş. Sincap önde, tilki arkada bir ağacın altına varmışlar. Tilki, "Hani tavuklar nerede?" diye sorunca sincap, "Şurada bak, çalılıkların arasında saklanıyorlar. Haydi git yakala," demiş. Tilki ağzını yalayarak, "Kendime nefis bir ziyafet çekeceğim," demiş ve hemen çalıların arasına dalmış. Ancak dalmasıyla birlikte avazı çıktığı kadar bağırmaya başlamış. Çünkü tavukları yakalamak için girdiği çalılıkların arası büyük dikenlerle doluymuş. Bu dikenler tilkinin vücuduna batmış. Sincap, "Bu sana iyi bir ders olsun. Bundan sonra kendinden küçük olanlara sakın ha kötülük yapma," demiş. Anne kaplumbağa ile yavrusu sevinerek yola çıkmışlar. Yaptıklarına çok pişman olan yavru kaplumbağa annesine bir daha izinsiz dışarı çıkmayacağına dair söz vermiş. Masal da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri masalı anlatana, biri dinleyenlere, diğeri ise annesinin sözünden çıkmayan çocuklara gelsin.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.